Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T Edebiyat'a Cumhuriyet döneminde tiyatro videolarıyla devam ediyoruz. Gerçi bir videomuz var ama olsun. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde tiyatro artık tiyatronun doruk noktasına eriştiği nokta, zaten hala da devam ediyor. Her geçen gün e, tiyatroya olan önemin arttığını düşünüyorum. Gerçi e, son zamanlarda bu pandemi süreci vesaire falan tabii ki ne oldu? Azaldı bu ama e, inşallah eski şaşalı günlerine tekrar kavuşacaktır diye ümit ediyorum. E, arkadaşlar Cumhuriyet döneminde e, devlet konservatuarları açılmış ve devlet tiyatrosu, özel tiyatrolar kurulmuştur. Yani artık hani hatırlarsanız Tanzimat zamanında sadece e, azınlıkların kurduğu e, tiyatrolar vardı. Bundan sonra artık arkadaşlar devletin himayesinde tiyatrolar kurulmuştur. E, devletin himayesinde tiyatrolar var. E, özel girişimlerde olmayacak mı? Olacak. Onlar da olmuş ve artık tiyatro bizim günlük hayatımızın, edebiyatımızın hatta bir parçası haline gelmeye başlamış. Bu tiyatro arkadaşlar yeni yönetim, yani Cumhuriyet yönetimini, e, ilke ve inkılapları, Atatürk ilke ve inkılaplarını, Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in ilkelerini halka anlatmak için kullanılmıştır. Aynı ne, nerede olduğu gibi Milli Edebiyat döneminde Kurtuluş Savaşı'nı anlatmak için kullanılan edebiyat bu dönemde ne için kullanılıyor? Cumhuriyet'in ilke ve inkılap, Cumhuriyet'in ilkelerini, ilke ve ayrıca ilke, ilke ve inkılapları, peş peşe ilke çok söyledim. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Cumhuriyet'in ilkelerini halka anlatmak için kullanılmıştır. Arkadaşlar artık tiyatrolar hem teknik açıdan hem de sahne açısından gelişmiştir. Yani artık sahnedeki dekorumuz vesaire falan daha güzel hale geldi. Ee, ve yazılan oyunlardaki ufak tefek hatalar da artık kalmamıştır. Tiyatromuz var dedim ya, doruk noktasına ulaşmış durumda. Ve kadın oyuncular artık sahnelere daha fazla çıkmaya başlamış. Biliyorsunuz e, Tanzimat döneminde ne vardı? Ve Milli Edebiyat döneminde kadın sanat şey, oyuncular sahnede yer almıyordu. Özellikle Tanzimat'ta hiç yer almıyordu. Onun yerine azınlık oyuncular oluyordu ya da erkekler kadın kılığına giriyordu. Tıpkı nerede olduğu gibi, orta oyunda olduğu gibi. E, halka tiyatroyu sevdirmek için de turneler düzenleniyor arkadaşlar. Yani tamam e, devlet eliyle bir şeyler yapılıyor, tiyatrolar geliştiriliyor ama bu bu şekilde olduğu zaman ne olacaktır? Sadece sanatçılar arasında, aydın kesim arasında kalacaktır. Fakat halkın da bunu sevmesi için ne oluyor? Turneler düzenleniyor. Ve tiyatronun bütün türlerinde eserler yazılıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız dram, e, komedi ve e, trajedi vardı. Bunların bütün türlerinde ne, ne oluyor? Eserler karşımıza çıkıyor. Tabii bir yandan geleneksel tiyatroda devam ediyor arkadaşlar. Yani modern Türk tiyatrosu oluştu. Artık bunun temelini attık. Zirveye ulaştık. Daha da gelişiyoruz. Ama e, eski tiyatromuzu, geleneksel Türk halk tiyatrosunu bırakalım gibi bir anlayış söz konusu değil. Onun yerine arkadaşlar E, Karagözler, orta oyunumuz, Metta vesaire de bir yandan devam ediyor ki zaten halkın alışkanlığı da var ki bırakmamak da gerekir, bizim zenginliğimizdir. Ve yalın ve canlı bir dille oyunlar yazılır arkadaşlar. Niye? Halka bir şeyler öğretmeyi hedefliyorsunuz. Bunu yapabilmeniz için de halkın anlayabileceği bir dil kullanmanız gerekir arkadaşlar. Hem nesir yani düz yazı hem de nazım şeklinde yazılan oyunlarımız var. Ee, yine e, önceden mesela işte Tanzimat döneminde ne vardı? Daha çok e, töre eleştiriliyordu. İşte Milli Edebiyat döneminde halkı gaza getirici durumlar vesaireler söz konusuydu. Ama e, Cumhuriyet döneminde ne başlıyor artık arkadaşlar? Toplumsal sorunlar, köylüler, köylülerin sorunları, aile, aile sorunları, bireylerin sorunları, işte e, yakın tarihin eleştirisi, Osmanlı'nın şahsiyetleri gibi konular artık işlenmeye başlıyor arkadaşlar. Yani edebiyatın konusu e, nasıl ki romanın, hikayenin konusu artık çok genişledi. Aynı şekilde tiyatronun da konusu genişliyor arkadaşlar. Ve Cumhuriyet dönemi tiyatrosunu dilerseniz şöyle birkaç başlık, yani birkaç dönem altında işleyelim. Yine genel özellikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk döneminde Darülbedayi daha çok yerli oyunlara ağırlık veriyor. Biliyorsunuz burada, e, çeviri oyunlar yaz-, yazılıyordu, şey, oynanıyordu, sahneleniyordu. Artık bizim kendi, e, oyunlarımız var. Madem böyle kendi oyunlarımız var, ne yapalım? E, bin dokuz yüz yirmi üç kırk döneminde de kendi oyunlarımızı yayınlayalım, şey, sahneleyelim düşüncesiyle hareket ediyorlar. Bu dönemde ayrıca arkadaşlar Necip Fazıl ve Nazım Hikmet'in oyunları da sergileniyor. Yani normalde bunlar biliyorsunuz oyun yönüyle ön planda olan insanlar değil ama bunların oyunları da sergilenmeye başlanıyor. ellili yıllara geldiğimizde ise işte Orhan Asena, Turgut Özakman, Haldun Taner, Refik Erduran gibi yazarlar ön plana çıkıyor. Bunlar arkadaşlar tiyatrocular. Yani mesela Haldun Taner tam öykü vesaire yazmıştı ama tiyatrosuyla ön plana çıkar. Ya da Turgut Özakman, Özakman romanları vesaire de vardır ama tiyatrosuyla ön plana, ön plana çıkar arkadaşlar. Keza Orhan Asena da öyle. Zaten ilerleyen dakikalarda bunlardan bahsedeceğiz. altmış seksen arasında ise arkadaşlar yine toplumcu gerçekçi anlayış bu döneme hakimdi biliyorsunuz. Ee, kasabalar, hapishaneler, varoşlar bunlar daha çok dram türü ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ama yine bu dönemde masal ve efsaneyi, hani hatırlarsanız Feyri vardı, masalın uyarlanmış hali e, tiyatroya. Bunlar e, tarihten alınan konularla beraber sahnelenmeye başlıyor arkadaşlar ve bu dönemde epik tiyatro önem kazanıyor arkadaşlar. Epik tiyatronun babası Bertolt Brecht'tir. E, ismini her zaman e, söylemekte zorlanıyorum. Aklımda tutmakta da zorlanıyorum. E, epik tiyatronun babasıdır arkadaşlar. Epik tiyatro deyince dünyada akla ilk o gelir. Ondan etkilenerek e, bizde de bir e, edebi şey tiyatro yazarımız ortaya çıkmıştır. E, birazdan ondan da bahsedeceğiz.
Birazdan bahsedeceğiz dediğim e, yazarımıza geldik arkadaşlar. Haldun Taner e, epik tiyatro konusunda Türkiye'de arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın e, burada da yazdık zaten epik tiyatronun ve kabare tiyatrosunun Türk Edebiyatı'ndaki öncüsüdür arkadaşlar. Epik tiyatro deyince aklımıza Haldun Taner gelecek. E, eser olarak da Keşanlı Ali Destanı gelecek. E, Keşanlı Ali Destanı'nda arkadaşlar bizim e, Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk epik tiyatrodur. Bunu unutmayalım. E, Haldun Taner arkadaşlar öykü yazarak yazarlığa başlamıştır. E, mizah ve yergi eserlerinde ön plana çıkarmıştır. E, gözlem konusunda da başarılı bir yazarımızdır. Ve e, bu konuda da hani bunu da tiyatro oyunlara doğal olarak yansıtmıştır arkadaşlar. Topluma uyum sağlayamayan bireyleri e, daha çok alaycı bir anlatımla işliyor. Ve e, sanatın ilk döneminde de meta etkisi görülüyor. Sonuçta biliyorsunuz arkadaşlar geçmişte gelen, geçmişten gelen bir alışkanlık var. E, oyunlarını yazarken e, meddah etkisini çok net bir şekilde görüyorsunuz ilk tarz oyunlarında, ama sonrasında toplumcu edebiyat anlayışına yöneldiği için arkadaşlar siyasi ve toplumsal yerginin ağır bastığı eserler vermeye başlıyor Haldun Taner. Kadıköy'de de sahnesi var İstanbul'da. Evet, biraz önce bahsettiğim Keşanlı Ali Destanı arkadaşlar e, ilk epik tiyatromuzdur. Bunu unutmayalım. İşte Günün Adamı ve Değirmen Dönerdi, Huzur Çıkmazı, Zilli Zarife, Astronot Niyazi, Aşk-ı Sevda, Dev Aynası, Hayırdır İnşallah gibi e, çok fazla oyunu vardır arkadaşlar. Öykü de yazmıştır ki bu öykünün bazılarını öykü hikaye konusunda işlemiştik. Yaşasın Demokrasi, Sancho'nun Sabah Yürüyüşü, Kızıl Saçlı Amazon, Yalıda Sabah gibi de öyküleri vardır arkadaşlar. Evet, Orhan Asena ile devam ediyoruz arkadaşlar. Orhan Asena da sadece e, hani e, tiyatro yönüyle tanınan, sadece oyun e, tabii ki başka şeyler yazmıştır ama oyun yazma yönüyle ön plana çıkmış bir edebiyatçımızdır. Ola, oyunlarında daha çok tarihi olaylar ve şahıslar vardır arkadaşlar. Orhan Asena aynı zamanda e, yanlış hatırlamıyorsam doksan sekiz yılıydı. E, devlet sanatçısı unvanı almıştır ve e, Türk tiyatrosunun Shakespeare'i olarak anılır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Türk tiyatrosunun Shakespeare'i deyince aklımıza Orhan Asena gelecek. Epik tiyatro deyince aklımıza Haldun Taner gelecek. Keşanlı Ali Destanı'yla. Orhan Asena da e, Türk Edebiyatı, Türk tiyatrosunun Shakespeare'i olarak aklımıza gelecek arkadaşlar. Hürrem Sultan ki e, seyretme e, seyretmiştim, tavsiye ederim sizler de yarın bir gün pandemi biter, e, şeyler, tiyatrolar açılırsa. Tanrılar ve İnsanlar, Toprak, Alemdar Paşa, e, Tohum ve Toprak, Alemdar Paşa, e, Şili'de Av, Fadik Kız, Karagöz Emekli Oldu, Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe, Yıldız Yargılanması gibi e, arkadaşlar oyunları vardır Orhan Asena'nın.
Cevdet Fehmi Başkut arkadaşlar aslında gazetecidir. Ee, ya, yayınladığı röportaj serisiyle aslında ön plana çıkmıştır. Edebiyat dünyasında tanınmıştır. Yine kahramanların günlük yaşamdan almıştır ve ahlaki açıdan bu ele aldığı kahramanları eleştirmiştir arkadaşlar. Ee, değerlerini kaybeden toplumun duygularını ve hayal kırıklıklarını net olarak görmüştür. Cevat Fehmi Başkut'un en önemli yönü arkadaşlar yurt dışında sahnelenen ilk oyunumuzun yazarıdır arkadaşlar ki bu oyunda Paydos oyunudur. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yurt dışında yayınlanan, şey sahnelenen ilk oyunumuz Paydos oyunudur. Ee, Büyükşehir, Koca Bebek, Buzlar Çözülmeden, e, Sana Rey Veriyorum, Göç, Emekli gibi oyunları vardır ki burada Buzlar Çözülmeden arkadaşlar en çok bilinen, konuşulan ve e, iyi olduğu söylenen oyunudur. Buzlar Çözülmeden de e, kar yağmıştır. Kasabanın yolları kapanmıştır. İki tane deli de e, akıl hastanesinden kaçmıştır arkadaşlar. E, bu kasabaya varırlar. Kasabalı da o ara e, yeni gelecek kaymakamı ve e, jandarmayı bekliyordur. E, bu ikisini kaymakam ve jandarma zannederler. Buzlar çözülene kadar, yani yollar açılana kadar bunlar kasabayı yönetirler. Ve e, işin ilginç yanı e, normal düzenin kurduğu böyle insanı sömürme e, düzenine normal insanlar, hani normal insanlar diyorum, hani deli olmadığı için tırnak içerisinde, akıllı diyelim ya da tırnak içerisinde akıllı insanların kurduğu sömürü düzenini bu yıkıyorlar. Yerine gayet güzel bir yönetim getiriyorlar ama tabii sonradan bunların e, akıl hastası olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Turgut Özakman ki e, kendisi ben üniversitede okurken okuluma söyleşiye gelmişti Marmara'ya. E, tanışma fırsatımız olmuştu. Yakın zamanda da kaybettik kendisini. E, kitabını imzalatmıştım Şu Çılgın Türkleri ki zaten Şu Çılgın Türkler kitabıyla beraber e, ya tabii ki biliniyordu, biz de biliyorduk ama Şu Çılgın Türkler o ara e, müthiş şekilde isminin duyulmasını sağlamıştı. E, roman, senaryo ve e, araştırma yazıları yazmıştır arkadaşlar ve oyunlarında daha çok toplumsal sorunlar işlemiştir. Normalde bürokrattır kendisi e, ama şeye e, yurt dışında Köln Üniversitesi'ne gidip e, tiyatro eğitimi aldıktan sonra devlette arkadaşlar e, nasıl söyleyeyim, oyun yazarken danışılan kişi olmuştur devlet tiyatrosunda. Şimdi hani dizilerde e, tarihi diziler yayınlanıyor biliyorsunuz. Tarihi dizilerin sonundaki bu jenerikte isim geçer mesela, işte tarih danışmanı bilmem ne bilmem ne diye profesörler vesaire olur. Aynı şekilde işte Turgut Özakman da üniversite devlet tiyatrolarında arkadaşlar oyun yazılırken danışılan kişi olmuştur. E, şu an ismi e, aklıma gelmiyor. Bilen arkadaşımız yazarsa arkadaşlar sohbet kısmına sevinirim. Ben de hatırladığım zaman oraya yazacağım zaten.
Recep Bilginer'le devam ediyoruz arkadaşlar. Devlet sanatçısı unvanı almıştır Recep Bilginer de. Ee, yine toplumsal aksaklıkları, köylülerin sorunlarını, özellikle Güney Anadolu köylerinde yaşanan sorunları işlemiştir. E, gazete ve dergilik, dergicilik yönüyle de ön plana çıkan bir e, nedir arkadaşlar? Tiyatrocumuzdur. İsyancılar, Karım ve Kızım, Sevdiğim Adam, Gazeteciden Dost. Ki bakın hani e, asıl mesleğiyle alakalı, asıl ilgi alanıyla alakalı da oyun yazmış. Savaştan Barış'a, Aşktan Kavgaya, Utanç Dünyası diye de eserleri vardır arkadaşlar. Refik Erduran arkadaşlar köşe yazıları da olan, yani fıkraları olan bir e, tiyatro yazarımızdır. Toplumsal aksaklıklar ve ahlaki değerler ana konusu olmuştur. Daha çok bu konular üzerine oyunlar yazmıştır. Mizah ve vaudeville tarzı oyunlarıyla bilinir arkadaşlar. Cengiz Han'ın Bisikleti ki e, en çok bilinen, e, en çok tanınan ve e, önem verilen eseridir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir Kilo Namus, Ramiz ile Jülide, Eşek Dağı'nın Sevdalısı, Karayel Köprüsü, Açıl Kafam Açıl, Deli Direkler Arası, Ayı Masalı diye de arkadaşlar neleri vardır? E, oyunları vardır Refik Erduran'ın. Güngör Dilmen Kalyoncu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Edebiyata şiirle, edebiyata şiirle başlamıştır. Bu şairlik yönü de arkadaşlar e, yazdığı oyunlara yansımıştır. Yani oyunlarını okuduğunuz zaman ya da işte oyunları sahnelendiği zaman görme fırsatınız olursa göreceksiniz. E, sanki böyle şiirsel, hani şiir gibi konuşur oyuncular. Diyaloglar o şekilde gerçekleşir ve bunu da oyunlarına yansıtmış tabii ki. E, Türk tarihinden ve Yunan mitolojisinden konular işlemiştir. Yani Yunan mitolojisi ve tiyatro kelimelerini yan yana gördüğünüzde aklınıza arkadaşlar Güngör Dilmen Kalyoncu gelecek. E, Avcı Karkap, Midas'ın Kulakları ki e, en çok e, bilinen, e, tanınan oyunu budur arkadaşlar. Canlı Maymun Lokantası, Deli Dumrul, Ben Anadolu, Akad'ın Yayı, Troya içinde Vurdular Beni diye de eserleri vardı. Gördüğünüz gibi aslında e, ne var? Hani mitolojik yakın isimler olduğunda net bir şekilde görebiliyorsunuz eser isimlerinde. Turan Oflazoğlu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Konularını günlük hayat ve tarihten almıştır. Ee, aslında e, şeydir, e, İngilizce hocasıdır. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden çevirmenlik yönü de var arkadaşlar. E, dili yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok önemli değil. Çevirmenlik yönü de vardır şeklinde bilmeniz kafidir arkadaşlar. Dört Başı Mamur, e, Şahin Çakır Pençe, Kanuni Süleyman, işte Korkut Ata, Kiziban Allah'ın Dediği Olur, Sokrates Savunuyor, Kösem Sultan, Bizans Düştü gibi arkadaşlar oyunları vardır diyoruz Turan Oflazoğlu'nun ve tiyatroyu da burada bitirmiş oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.